Burada yaklaşık olarak 1900 konut yıkıyoruz. Şu ana kadar 1600'ünü yıktık. Geriye kalanlarının yıkımı devam ediyor. Bu alanda bu binalar kaldırıldıktan sonra burası Millet Bahçesi olarak Esenler halkına hizmet edecek. Yaklaşık 80 bin metrelik bir alan. Bu alanın içerisinde sosyal, kültürel, sportif alanlarla beraber Millet Bahçesi olarak vatandaşımıza, Esenlerli kardeşlerimize hizmet edecekler. Bir taraftan riskli yapıları kaldırarak güvenli yapılara Esenler'deki kardeşlerimizi taşıyoruz. Diğer taraftan ise o kaldırdığımız yerleri gördüğünüz gibi imarlı alanı imara kapatarak Millet Bahçesi olarak yapıyoruz. İnşallah çok hızlı zamanda bu binaların yıkımı bittikten sonra Millet Bahçemizin inşaatına başlayacağız. Hayırlı olsun.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.